Stand by, stand by.
When you've been fighting for it all your life, you've been struggling to make things right. That's how a superhero learns to fly. When you've been fighting for it all your life, you've been working every day and night. That's how a superhero learns to fly. Every day, every hour, turn the pain into power. Oh yeah. Every day, every hour, turn the pain into power.
Hi everyone, I'm Ilayda.
I am Cankat.
We will introduce our school. Would you like to start?
Of course. Well, I think I can start with our location, which is Istanbul Zeytinburnu, and of course we are one of the most successful schools in our city.
Yes.
And I think I should start with our classes too, which is we have nearly 20 classes and nearly 30 students in every class. And we have a smart boards in our class too, which really helps us doing our lessons. Also, after 2 years, we choose our specific lessons we want to focus on. You want to talk about it?
And the most popular options are classes based on mathematical and science education and classes based on literature and Turkish language. In Turkey, to be a university student, you have to take two vital exams in the last year of high school. And to take a part in a good university means you have to study much more.
Yes, it's really challenging race that we need to study nearly every time after those 2 years.
Yes. Yes. So I'm so thankful to our teachers.
Yes, especially.
We have nearly 40 teachers and all of they are good at their jobs. They don't only teach us, they are our coach in life. They are like our family, like mothers, fathers, and we feel ourselves like we're at home.
Yes, and because of students too, that we have a really great friendship between each other, especially between freshmen and seniors.
Yes.
They can ask anything they want to the seniors about class, about lessons, anything they would want. So it helps us a lot getting warm to school.
Yes, and one place that we really like to meet each other is our canteen.
Yes,
It's small and warm and we like eating, and we have a little coffee machine.
that's delicious.
We especially use it during our exam week.
So I think I can continue with our library, which is where we study, that we talk about our lessons.
Yeah.
There's a lot of books, and it's a really quiet and warm place we study. There's books for history, literature, science, sports, anything you would want.
There are many students who love to study in the library. I am one of them.
Thanks to the library in the school, I can learn new things and I am not searching a quiet place to study for the university exam.
And our small laboratory. We do fun experiments and biological studies. I like the microscope most.
Yeah, it's one of our specials.
<laughs>
And of course, our gym, which we mentally clear our minds. But we do our sports and we do our trainings in there, and it really helps after rough times like exam weeks or anything would happen to you.
Yeah. And our garden. It's small, but it's really cute.
Really relaxing.
It's nice to walk and take a break.
Break and lie down on grasses, take a breath.
Yes, on the grass and read books.
It's really relaxing.
Yeah.
Of course, we have a music class too. We use our instruments, sing songs, and learn something that we would want. We have a good teacher in there too.
Yes, we study so much, but it doesn't mean that we don't have fun.
Of course, and here's a little exhibit of our social activities.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Herkese merhaba. Ben Adile Mermerci Anadolu Lisesi 11C sınıf öğrencisi Eda Ceren Şimşek. Az önce izledikleriniz okulumuzun uluslararası Erasmus projesi kapsamında farklı ülkelere giden öğrencilerimizin çekmiş olduğu okul tanıtım videosu idi. Daha ayrıntılı bilgilere ulaşmak için okul müdürümüz Sayın Yunus Özbek'in yanındayız. Dilerseniz sizi tanıyalım Yunus Hocam.
Yunus Özbek, evliyim, 3 çocuk babasıyım. Branşım tarih. Ancak 5 üniversite okudum ve 2 de yüksek lisans yaptım. 3 yıldır Adile Mermerci Anadolu Lisesi'nde görev yapmaktayım.
Teşekkür ederiz hocam. Biraz da okulumuzu tanıyalım. Malumunuz bu sene sınav sistemi ve okul statülerinde değişikliğe gidildi. Yeni sistem içerisinde okulumuz nasıl bir konuma geldi?
Okulumuz kurulduğundan beri sınavla öğrenci alan bir okul idi zaten ve bir Anadolu Lisesi kültürü hakim olan bir okuldu. 2018-2019 öğretim yılından itibaren de yeni sisteme göre, yani bu lise giriş sınavına göre de yine sınavlı okul ve proje okulu olarak faaliyetine devam ettirecek.
Anladım hocam. Takdir edersiniz ki tercih sürecinde öğrenciler tercih etmek istedikleri okulun resmi verilere göre bulunduğu başarı sıralamasını da oldukça önemsiyorlar. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi okulumuz, öncelikle şunu söyleyeyim. Okulumuz kurulduğu günden beri Anadolu Lisesi. Bunun altını çizmek istiyorum çünkü bu çok önemli bir olgu. Anadolu kültürü tamamen hakim. Ve yine ÖSYM'nin verilerine göre okulumuz, bu seneki verilerine göre okulumuz Türkiye'de ilk 60, İstanbul'da ilk 20 ve Zeytinburnu'nda birinci sıradadır. Ve bu ÖSYM'nin verileri geçenlerde basına da yansıdı. Biz de hatta basından takip ettik. En büyük tavsiyem şu: bir okul tercih ederken ne zaman Anadolu Lisesi olduğu ve nereleri öğrenci yerleştirdiği çok çok önemli. Buna bakarak tercih yapmalarını tavsiye ederiz.
Peki okulumuzun şu anki mevcut başarısının nelere bağlı olduğunu söyleyebilir misiniz?
Okulumuzun başarısı birçok etkene bağlı ama temelde akademik manada iki tane projemiz, çok hassasiyetle üzerinde durduğumuz projemiz var ve bunları önemsiyoruz. Bunlardan bir tanesi Koç Öğretmen Projesi, diğeri de Akademik Hazırlık Projesi. Koç Öğretmen Projesi ile birlikte okulumuza ayak basan her öğrenciyi öğretmenlere adeta zimmetliyoruz. Yani her öğretmene yaklaşık 10-12 civarında öğrencisi oluyor ve bu öğretmen onların koçu oluyor. Onların aklınıza gelen her şeylerini, sınav durumlarını, ders durumlarını, aklınıza gelen her şeyini takip ediyorlar mezun olana kadar. Ve bununla beraber buna bağlantılı olarak akademik hazırlık projesi var. Akademik hazırlık projesinde tıpkı dershanelerde, kurs merkezlerinde olduğu gibi öğrencinin konularla ilgili test çözmesi, ki testleri biz veriyoruz, ödevlendiriyoruz. Test çözmesi, her ay yaptığımız ÖSYM sistemine göre deneme sınavlarıyla beraber eksikliklerini tespit ediyoruz ve bunlar öğretmenler tarafından, koç öğretmenler tarafından takip ediliyor. Bu da başarıyı getiriyor. Yani bu okulda aslında hiçbir öğrencinin dershane ihtiyacı veya kurs merkezi ihtiyacı bulunmamakta. Çünkü okul bunların hepsini öğrenciye sağlıyor. Ki şunu da söyleyeyim, bu seneki 11. sınıf öğrencilerimizden büyük bir kısmı kurs merkezlerine gitmeyeceklerini, okulun kendilerine yeterli olduklarını söylediklerini duyuyorum. Bu da bizi sevindiriyor. Bu iki projeyi çok önemsiyoruz.
Okulumuzun gelecek hedefleri noktasında neler planladığını söyleyebilir misiniz hocam?
Şimdi okulumuz zaten şu anda Türkiye'de de İstanbul'da da sayılı okullar arasında yer almakta. Ancak proje okulu olmasıyla beraber farklı bir statüye kavuştu ve bu nedenle de biz de okulumuzu Türkiye'de ilk 10 arasına sokmaya çalışmak istiyoruz. Bununla ilgili de hemen faaliyetlere başladık. Proje okulu olduğunu öğrendiğimiz andan itibaren faaliyetlere başladık.
Ve okulumuzun bahçesine bilim ve teknoloji laboratuvarı kurarak çok güzel projeler üretmek istiyoruz. Burada yapacağımız özellikle Yıldız Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve benzeri üniversiteler ile yapacağımız işbirlikleri, ki Yıldız'la yaptık hatta, yapacağımız işbirlikleri, protokoller ve bizim şu anda hali hazırda mevcut üniversitelerde veya daha başka üniversitede okuyan öğrencilerimiz var. Bunları okula çekerek aynı şekilde mezun olmuş ve bir yerlerde çalışan veya kendi ofislerini, şirketlerini kuran öğrencilerimiz var. Bunları da aynı şekilde bu laboratuvara çekerek şu anda halihazırda okuyan lise 1, 2, 3 ve 4. sınıf öğrencilerimizle bunları bütünleştirip ayağı sağlam yere basan <clears throat> büyük projeler üretip Türkiye'de okulu söz sahibi yapmak, hatta Türkiye'nin ilk 10 okul arasına sokmak istiyoruz. Yalnız bunu yapmak çok zor bir şey, basit bir şey değil. Her şeyden çok büyük maddiyat gerektiriyor. Bu konuda da merhum Adile Mermerci'nin oğlu Süha Mermerci Beyefendi bize gerekli desteği vereceğini söyledi. Yapacağımız projeye, yapacağımız binaya, içini donatmaya, kısaca bilim ve teknoloji laboratuvarımızı yapmaya sponsor olacağını söyledi. Kendisine buradan bu vesileyle ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Onun desteği olmasaydı biz bu projeyi üretemezdik. İnşallah okul 3-4 yıl içerisinde Türkiye'de parmakla gösterilebilecek ilk 5, ilk 10 okul arasına girecek. Bizim hedefimiz bu.
Bir öğrencinin okul tercihinde etkili olan başka bir mesele de sosyal aktiviteler ve yapılan etkinlikler. Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi bu konuda size elbette ki bilgi veririm ama süreyi kısıtlı tuttuğunuzdan dolayı da çok da bilgi veremeyeceğim. Çünkü okulda çok faaliyet var. Siz de bunu bir öğrenci olarak biliyorsunuz. Ama kısaca da değinecek olursak sosyal, kültürel manada özellikle şiir dinletileri, bilgi yarışmaları, kompozisyon yarışmaları, tiyatro ki bu sene çok güzel iki tiyatro oyunu çıktı. Tiyatro etkinlikleri, ondan sonra spor salonumuz var. Spor salonunda yapılacak olan tüm sportif faaliyetlerin hepsi, il içi gezilerimiz, il dışı gezilerimiz, yurt dışı gezilerimiz, üniversite gezilerimiz. Kısacası her anlamda birçok sosyal, kültürel ve sportif faaliyet okulda yürütülmekte. Çünkü biz akademik kadro olarak şu bilinçteyiz. Öğrenci sadece ders çalışmakla başarılı olamaz. Öğrencinin sporda yapması lazım, sanatsal faaliyetlerde yapması lazım, müzikle de uğraşması lazım, resimle de uğraşması lazım ve dersle çalışması lazım. Bu bilinçte olduğumuzdan dolayı öğrencileri hep bu noktada teşvik ediyoruz ve bu imkanların hepsini de öğrencilerimize burada sunmaya çalışıyoruz. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. Bizim okulumuz diğer okullarla kıyaslandığı zaman birçok imkanı olan bir okul. Ve bu projeyle beraber de çok daha büyük imkanlar inşallah olacak ki iddia ediyorum şu bahsettiğim proje Türkiye'de hiçbir devlet okulunda olmayan bir proje. İlk bizde olacak inşallah.
Bu projelere rağmen, bu faaliyetlere rağmen, bu başarılara rağmen okulumuzun akademik manadaki taban puanı bize göre düşük. Millete göre yüksek %3 civarında ama bize göre düşük. Çünkü bu okulun %1 civarında olması gerekiyor. Ama baktığınız zaman, biz değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Yaptığınız zaman okulumuzun ulaşım noktasında zayıf olması, etrafında Bakırköy, Bahçelievler, Fatih gibi ilçelerin bulunması, maalesef öğrencilerin, özellikle Zeytinburnu'ndaki öğrencilerin bilincinde yanlış bir bilinç var. O da şu: sanki bu diğer ilçeler iyi oldukları için oradaki okullara çok daha iyi olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden de önceliği oralara veriyorlar ki ben çok üzülüyorum bu noktada. Çünkü bu okul Zeytinburnu'na hizmet vermeli. Zeytinburnu'nun en iyileri buraya gelmemeli çünkü bu okul bir numara zaten Zeytinburnu'nda. Diğer ilçelerin de hemen hemen en iyisiyle dahi mücadele edebilecek bir seviyeye sahip. Yani kendi statüsünde. Dolayısıyla bizim %1'lere hitap etmemiz gerekirken maalesef %3'lere hitap ediyoruz. Bu da bu anlayıştan kaynaklanmakta. İnşallah bu anlayışı da hep birlikte düzelteceğiz. Bizim en büyük sırrımız ise şu. Biz burada bir aile gibiyiz. Yani öğretmeni, öğrencisi, velisi, okul aile birliğisi, idaresi, hizmetlisi, personeli, herkes burada birbirlerine bir aile gibi davranmakta, aile gibi hareket etmekte. Bu da başarıyı kendinden getiriyor. Biz her öğrenciye önem veririz. Her öğrenciyi dinleriz sonuna kadar. Bir şey olmayacaksa olmamasının gerekçelerini, olacaksa da elimizden gelen tüm gayreti gösteririz ve bu da başarıyı getiriyor.
Evet, kesinlikle ben de bu okulun bir öğrencisi olarak Yunus Hocam'ın dediklerine katılıyorum. Gerek öğrenciler arasında olsun, gerek öğretmenlerle ilişkilerimiz olsun, hepimiz bir aile gibiyiz bu okulun içerisinde. Bir sıkıntı yaşanması durumunda gayet rahat bir şekilde koşup yardım isteyebiliriz. 3 yıldır bu okulda gerçekten keyifli zaman geçirdim. Umarım yaptığımız video sizin için yararlı olmuştur ve tercih döneminizde işe yarar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalmanız dileğiyle.